Uf, çok güzel. Evet, bugün her şeyi yapmış olduk. Canlı yem indirdik. Uskumru aldık, istavrit aldık, mercan aldık. Saros'un işte güzel yanları.
Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine teknedeyiz, bakalım bir mercan avı yapacağız. Kamışlarımız hazır. Deniz görüldüğü gibi şöyle dümdüz. Açıkta biraz daha tekne var ama ben biraz daha kıyı deneyeceğim bakalım. Karides yemli üçlü dip takımı atacağız. 100 gram 150 gram kurşun arası. Ve işte hani gelirse, istavrit gelirse onu da canlı indiririz bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Şimdi ava başlayalım. Görüşmek üzere.
Evet, radarı açmadan geldim. Yemimiz güzel, taze karides. Takımımız da böyle. Çin'den getirttik iğneleri. Burada artık biliyorsunuz her şey çok pahalı. Yemli takım yapımı videosu var kanalımızda, oradan izleyebilirsiniz. Karşıda bakın mercanda çok fazla tekne var. Herkes ya bir tekne görüyor onun yanına gidiyor ya da işte herkesin taşı var. Şu an ben kendi bildiğim yerdeyim, kendi taşımdayım. Ondan hani herkesin gittiği yer değil de kendi yerimizdeyiz diyebiliriz. Bakalım inşallah balık da yapar. Biraz böyle sürüklenmeyi seviyor mercan. Hafif tekne sürüklense iyi olacak aslında. Evet, yem nerede? Böyle takıyorum. Bu takımda hırsız iğne yok. Bakın sesler geliyor. Mercan var var diyorlar ileride. Size geldi bilmiyorum. Deniz çok güzel sesi iletiyor bu arada. Evet, hadi rast gelsin. Şöyle yemimizi gölgeye alalım. 40-45 metrelerdeyiz. Dibe oturdu. Bir de hemen vuruşu alırsak müthiş olacak. Yanıma spin kamışı da aldım. Böyle oynak falan bazen oluyor. Oynağın yanında palamut falan torik oluyor. Onun için de jig yapabiliriz.
Evet, bir tane fena değil mercan aldık. Şöyle yerimi değiştirdim. Kamerayı kapatmıştım, o an aldım. Güzel bir mercan. Bir tane de hani aldım. Hani'yi de buradan aşağı indirdik bakalım. Canlı, belki sinerit falan yapıştırır diye. O da dipten 1-2 metre yukarıda. Evet. Yemlemiş. Ama devam edelim bakalım. Burada hava düz olduğunda balık yapmıyor nedense. Biraz balık çırpıntılı havayı seviyor. Yani yaklaşık yarım saat, bir saat geçti. Kamerayı bile kapattım yani, işte bir balık aldık. Yemleri kabuklu takıyorum. Küçük balıklar o zaman kolay alamıyor. Bazı arkadaşlar da görüyorum, onlar karides kabuklarını soyuyorlar, öyle takıyorlar ama çok yumuşuyor. Ben hem iki parça, üç parça veya işte altta hırsız iğne varsa ona bütün takıyorum. Ama genelde kabuklu takıyorum ki ufak o papaz balıkları falan, kupezler kolay kolay alamasın diye. Evet, indirdik, inşallah bir tane daha alırız. Hava çok çok güzel, çok düz. Yani yüzmek için ideal bir hava ama balıkçılık için dediğim gibi biraz çırpıntı gerekiyor. Hafif rüzgar, hafif dalga gerekiyor. Düz olunca da balık yapmıyor işte, maalesef çok nazlı vuruyor. Evet, bir vuruş geldi. Ufak bir vuruş yaptı ama tekne şu anda salınım halinde. Onun için kafayı hafif hafif açıyorum gerdikçe. Kurşunu dipte tutmaya çalışıyorum. Siz de çapa atmadan bu yöntemle avcılık yapıyorsanız buna dikkat edin.
Evet, bir vuruş aldık. Sarıyoruz. Bakalım. Kafa atmıyor ama hani falan olabilir belki. Evet, hani. Hani'yi de salarken bakın dikkat edin. Şu hava kesesi var altında. Üf, ileride çok güzel bir balık atladı, su sesi yaptı. Bakın bu haninin hava kesesi. Bunu böyle atarsanız balık ölüyor. Bazı hatta büyük balıklarda da mesela orfos falan yakalandığında da işte vurgun yedi öldü falan deniyor. Ama öyle değil. Bakın şimdi nasıl gidecek. Çok güzel iki vuruş yaptı. Ama alamadık. Uf. Çok güzel. Bu çok iyi. Bakın nasıl kalama açıyor. İnşallah düşürmeden çekebiliriz. Kilo vardır diye düşünüyorum. Üf, nasıl kafa atıyor ve kalamam da sıkı yani. Ne olur düşme, ne olur. Evet, ikiliymiş, ondan böyle vuruş yapıyor. İki balıkmış ama ikisi de güzel sanki. Hoppa. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Cidden çok güzel.
Evet, durdu durdu. Güzel vurdu. İşte burada da iğnenin önemi. Küçük iğne kullanıyorsanız sıkıntı. Evet, bakın çok güzel. İkisi aynı anda vurdu. İğneleri Çin'den aldım ama cidden güçlü iğneler. Bilerek zaten seçtim. Yani 2-3 kilo belki 4 kilo kadar çok rahat çekebilecek iğneler. Yani dişli balıklar için iğnemizi kırmıyor. Eskiden siyah çapraz iğne kullanıyorduk. Tabi o zaman kıyı avcılığı yapıyorduk. İyi balıklar alıyor. Mesela karagöz, sargoz tarzı balıkları çok çok rahat alıyor. Ama işte böyle büyük balıklar onları hemen çıt diye kırabiliyor. Onun için mercanda hele büyük balık gelme şansı var. Onun için büyük iğne kullanmaya çalışın. Sağlam iğne kullanmaya çalışın. Bakalım, bayağı bekledik ama güzel iki tane geldi. Aynı anda gelmesi de tabii ki çok iyi oldu. Bakalım devamı gelecek mi? Evet. Ah be, bıraktı. Bıraktı, çok güzeldi. Bayağı iriydi. Kamerayı takarken inşallah takımı karıştırmamışızdır. Evet. Uskumruya devam.
Takımı nasıl yaptığımı söylesem gülersiniz. Bir gün yemliğe gitmiştim. Olta atıyordum sahilden. Bir süsleme yapmışlar. Süslemenin de parçaları böyle yere atmışlar. Ama çok güzel parlıyor. Dedim ki ulan bundan çapari olur. Ve sonuç yani çok güzel balık alan bir çapariye dönüştü. Harika yani, şu anda sadece balığı görmesi yetiyor. Çatırtı. Bir kere de güzel aldık. Hatta kamera kafamda değildi. Dedim ki balık o kadar çok ki kesin karıştıracağız ama yine bir vuruş yaptı ama alamadık. Şu an radar yazıyor. Zaten radara uskumru geziyor biliyorsunuz. Radarın sürü yazmasına göre duruyorum. Yani belirli bir konum yok aslında. Bugün bayağı balıkçı var. Bakalım tipte yazdı ama. Evet, Reşit Kaptan'ı da arayalım bakalım. Var mı yok mu falan fistan soruyordu. Ona da haber vermiş olalım. Alo, aldım ben uskumru.
Var mı? Bir tane mi?
Bir tane değil, bir çapari doldu işte, bir indirdim fullendi.
Tamam. Ben de sana geldim.
Anladım. Burada var ya 15-20 tane tekne var. Herkes uskumruda.
Vallahi.
Aynen. İstavrit de aldım birkaç tane ama uskumru güzel. Zaten biliyorsun iki kere doldu mu 2 kilo 3 kilo oluyor.
Aynen.
Ya güneş batana kadar duracağım, sonra çıkarım. Karanlıkta yapmaz. Tamam, hadi görüşürüz. Evet, bir ağırlık var dipte, sürü yazdı ama ne geliyor hiçbir fikrim yok. Beraber bakacağız. İstavrit olabilir. Trakonya olabilir. Bir tane istavrit var sanırım. Evet. Evet, hava biraz Poyraz'a döndü sanırım. Evet, şu canlıyı da hemen takalım şu kamışımıza. Melek gözüyle indirelim. Aynen canlılar hala. Şimdi şöyle 120 gram, bu 110 gram galiba. 110 gram melek gözünü takıyorum. Şuradan da bu takımlar nasıl yapılıyor, onların da videosu kanalımızda var. Bakabilirsiniz. Şöyle iki kulaç, 1,5-2 kulaç kadar misina ve iki üçlü, önde üçlü iğne, arkada da tekli iğnemiz var. İsteğe göre ayarlayabiliyoruz. Şöyle kaydıracağız hatta bunda. Evet, bu şekilde canlı yemimiz hazır. Şöyle salıyoruz.
Evet, bugün her şeyi yapmış olduk. Canlı yem indirdik. Uskumru aldık, istavrit aldık, mercan aldık. Saros'un işte güzel yanları. Her şeyi alabiliyorsunuz. Yavaş yavaş indiriyorum ki vurgun yemesin. Dibi oturdu buradan da. Şöyle biraz yukarı aldık mı tamamdır. Kalamayı açmayı unutmayın. Buna ne vuracağı belli olmaz. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, az önce biliyorsunuz kolyoz salmıştık. Vuruş oldu ama tek bir vuruş oldu. Bakın misinamızın 50'lik misinayı nasıl kesmiş. Bu aralar kofana falan geziniyor. Muhtemelen o aldı. Çünkü kolyozumuz da iriydi. Yani bu köstekten falan değil. Direkt vurdu. Ben gidene kadar boşaldı. Direkt misinayı görüldüğü gibi kesmiş. Evet, büyük balığı kaçırmış olduk maalesef. Evet, avımızı sonlandırdık. Kolyozlar böyle. Bir tane büyük şu boylardakini de kaptırdık. Takımı kopardı gitti. Bugünlük avımız böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.